Bakıyoruz ki bugün cep telefonu dediğimiz şey bir ekmek gibi nimet, bir şehvet noktamız olan para gibi bir nimet, cinsel ihtiyacımız gibi bir nimet aslında. Ama bunu helaller ve ölçüsü ölçülülü yaşamak noktasından dışarı attığımız zaman büyük bir bela. Dinimize bela, dünyamıza bela, hayatımıza bela, sağlığımıza bir bela. Ne enteresandır ki bugün genç insanlar taşı sıksa taştan su çıkaracak kadar güçlü, kuvvetli iradesi olan insanlar sırf cep telefonunu rahat kullandırtmazlar diye bir işe girmek istemiyorlar. Herkes evinden cep telefonuyla oynarken para kazanacağı bir iş arıyor. Bundan daha büyük bir bela olur mu? Ülkenin sanayisi için, siyasetçiler için, ziraatçiler için, ticaret için, herkes için bir sıkıntı bu. Gelecek kuşak çalışmak istemeyecek. Herkese bir cep telefonu verilecek. Mısır ekimini cep telefonundan mı yapacağız? İnekler cep telefonundan mı sağılacak? Kim ziraat yapacak, kim ticaret yapacak? İşgal ediliyoruz. Ülkemizin yabancı askerler tarafından işgal edilmesinden aşağı kalır tarafı çok yok bunun. Çünkü bu uyurken de bizi işgal edecek, uyanıkken de işgal edecek. Allah muhafaza buyursun. Burada bir noktasını açıp bunu tahlil etmek istiyorum. Kardeşlerim, öyle bir enteresan ki insanlar yarın poliste ifadesini veremeyecekleri, ailesi gördüğünde utanıp rezil olup evden kaçmak zorunda kalacakları, maliyeci onu belge olarak gösterip bak bu deyip şu kadar ceza diyeceği ne kadar çirkin, ahlaksız, sadece din değil, dünya açısından da suç telakki edilecek şey varsa, çok enteresan bir şekilde şeytanın kudreti ve gücü bu işte, kendisini fotoğraflıyor, sosyal medyaya koyuyor, teşhir ediyor. Sonra onu sildim, bilmem ne ettim diyor, eşi onu görüyor, dünya kopuyor. Babası görüyor, evden kovuyor. Çocuk babasının sosyal medyadaki filan rezaletini görüyor, annesine haber veriyor, ev karışıyor. Devlet görüyor, sen kaçak yapmışsın bu işi diyor. Maliyeci görüyor, ceza kesiyor. Bütün bunlara bakıyoruz, düşmanı onun o fotoğrafını çekmemiş. Kendi hesabına, kendi çektiği fotoğrafını yüklemiş. Durumdu, hikayeydi, isimleri beni ilgilendirmiyor. Yüklemiş, yani bile bile cehennemine kibrit çakmış adam. Hani bunu bir düşman yapar, Anlamı var. İstihbarat seni izler. O izlediği şeyden çektiği fotoğrafları sonra e, polise verir. Bak bu normal. Ülkeler birbirlerinin istihbaratını yaparlar. Bu da normal. Birisi birisini kandırır. Onu cehenneme düşürecek, suçlu duruma düşürecek bir iş yapar. Bu da normal. Bu da normal. Ya insan kendi kendini fotoğraflayıp bütün akrabasının, sülalesinin, binlerce insanın onu takip ettiği bir ortamda, masada yabancı bir kadınla keyif sürerkenki fotoğrafını ya nasıl yayınlar ya bu? Adem Aleyhisselam'dan beri bin, bin bir rezillik yapıldı bu dünyada ama yani kendi kendini teşhir etmesi insanın ilk defa oluyor. Yani karşı cepheden birisi seni fotoğraflamış da o fotoğrafı kullanmış, bunu biz çocukken de duyardık. Ama kendi kendisini insan, evli barklı bir adam, başka bir müstehcen, rezil, Allah'tan utanılması gereken, kuldan utanılması gereken bir pozisyonu kendisini teşhir eder mi ya? Yedi tane boğa bir hafta aç bırakılıp, ondan sonra da bir oraya çömeltilse, o boğaları bile doyurup artacak kadar bir büyük sofranın üstünde böyle şan şakrak gülerek fotoğraf çektirir mi bir insan ya? Beş kişi oturmuşsunuz, beş boğadan fazla yediğiniz görülüyor. Bunu nasıl insan kendisini fotoğraflar ya? Yemek yemek elbette ayıp değil. Ama güya açlıktan söz eden birisisin sen. Hani fakirlikten söz ediyordun. Ya bu et ziyafeti, bunlar, bu nasıl, ne rezillik bu? Başkalarını teşhir etmeyi söylemiyorum ya. O ayrı bir konu. Kendi kendisini insan bu kadar rezil eder mi ya? Delikanlısın. Seni üniversiteye göndermişler. Kızsın, seni bir yerde okuyorsun biliyorlar. Ondan sonra tesadüfen bir komşu annene diyor ki, aa senin çocuğa baksana, arkadaşlarıyla fotoğraf çekmiş, ne de yakışmış ama diyor. Aa bizim kız böyle şeyler derste olması lazımdı şimdi. İmtihanım var, onun için gelmeyeceğim bu hafta demişti bize. Meğer imtihan dediği şey arkadaşlarıyla alem yapmakmış. Yani bu şeytanın elinde oyuncak olur insan da. Ya bu kadar adi bir oyuncak, yani bari kaliteli bir savaşı kaybet kaybedeceksen. Sen de biliyorsun ki bu melanet sosyal medyaya düşen bir şeyi dünyanın en büyük istihbaratı bile bir daha kaldıramıyor yerinden. Telefonu atıyorsun, kırıyorsun, üstünden araba geçiyor, parçasından o fotoğrafı çıkarıyorlar sonra. Yakıyorsun, külünden çıkarıyorlar ya. Bu cin, cin, cin seviyesinde geçti bu.
Hani eskiden bir cin korkusu vardı, cine de rahmet okundu şimdi. Ama hepsi bunların bir kenara, hepsi bir kenara, bunun bir tuzak olduğunu hani çocuk anlayamaz diyelim. Yaşlı başlı bir insan anlayamaz mı ya? Demek ki bir kere insan elini şeytana kaptırdı mı, haramlara kapı açtı mı onun önü bir daha alınamıyor demek ki. Bu dersi bundan çıkarmamız gerekiyor.